Ela tá cheia de tesão, eu vou te fuder.
Sizlerle birlikte arkadaşlar yeni bir seriye başlıyoruz. Ama bu sefer yanımızda Çağdaş da var.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Ne?
Benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar ben birazdan geleceğim. Şu an oyunumun açılmasını bekliyorum.
Arkadaşlar bu arada kameramı kapatacağım. Çünkü elim oralara gidiyor. Göremiyorsunuz. Basamıyorum. O yüzden kameramı kapatacağım arkadaşlar. Bekle. Yerel paylaşayım, bekleyin. Size Çağdaş'a. Her şey tamam. Dur Çağdaş da gelsin, onu da görelim. Zaten hemen kapatayım.
Evet arkadaşlar ben de giriyorum. Şu an oyunum açılıyor. Evet geliyorum.
Dünya katılıyor.
Evet.
Aha geldi babam.
Evet arkadaşlar geldim galiba Çağan dediğine göre.
Aha.
Arkadaşlar başta biraz kasacak sonra düzelebilir. Yani bazen kasıyor öyle. Ha vurma. Abi gidiyor şaşırıyor.
Ha havaları. Aha geldim.
Evet arkadaşlar geldim şu an oyunum açıldı. Evet. Evet arkadaşlar oyunum açıldı. Bakalım Çağan'a bakacak. Aa Çağan kostümün gözükmüyor.
Ha ikimiz de aynı karakteriz bu arada.
Evet arkadaşlar Çağan burada. Adamı suya.
Arkadaşlık adası bu arada bunun adı. Yani birbirimize saldırı verir, tamam mı?
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğiz. Normalde bu video dündü. Arkadaşlık adası kurmuştuk. Bayağı bir gelişmiştik. Ev yapınca hemen videoya başlatacaktık. Çağan'la ben unutmuşum. Tamam mı?
Dur, sinematik moda alıyorum.
Ben de şey arkadaşlar ben de Çağan beni çok sinirlendi. Çağan tehdit ettim. Çakmağını verdi. Çakmak verdi. Sürekli tehdit ediyordum onu.
Allah.
Diyordum ki bana vurduğu an gidiyordum evini falan yakıyordum şakasına. Bir keresinde yaktım. Anca söndürdü. Bir daha yaktım. Bir daha yaktım.
Kil oldu.
Sonra Çağan beni oyundan attı. Sonra geri girdim. Sonra Çağan Creeper'la evimi patlattı. Ben de sinirlendim.
<laughs>
Bütün evi yaktım.
Çünkü alt yedim.
Aa Çağan orayı gösterelim mi? Dur dur bir.
Ay, sildim sildim.
Aa silmiş. Neyse çıktım arkadaşlar ben.
Geri girecek, bekleyin. Ben de şuradan oda alayım. Tamam dur.
Şu arkadaşlar bu ara biz aynı CD bulmaya çalışıyorduk. Tek de Çağan aynı CD buldu. Yani Akasya Odun CD.
Lan aç.
Ya Çağdaş!
Onu çok
Hoje eu vou te pegar
Git lan.
arıyorum.
firme, te deixar de perna bamba.
Onu çok arıyorum.
Hoje eu vou te pegar, vou te deixar de perna bamba.
Tek de buldum. Yani pastalar çok güzel arkadaşlar.
Vai xerequinha, toma, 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 toma.
İçinde turuncusu var ya, oduna
Vai xerequinha, toma, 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 toma.
dönüştürünce de çok güzel oluyor.
Vem, vem, fuder, vem, vem, fuder,
Allah'ım Çağdaş Çağdaş ya.
Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Hemen gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldik.
Geri gelmedik, yeni geldik.
Ay, yeni gelmedik, geri geldik değil miydi lan?
Ha işte aynen yine.
Arkadaşlar bundan önce Poppy Playtime Chapter 2'yi şey yaptım.
Bitirdik.
Bitirdik 2 saat ama mobilden.
Ana bu ne lan? Çağ şunu göster, şunu göster, gel. Şunu göster.
Neresin?
Bak.
Ne vuruyorsun?
Neyse.
Git lan.
Creeper vuracaktım ya.
Al. <clears throat> Çubuğum var, asıl sana vururum.
Vurma. Vurma.
<gasps> Kaç canı kaç. <laughs> Oha, canı bitecek. Hayvan. <gasps> Lan tamam yürü git.
Biz niye barışçıl yapmadık? Neyse. Birbirimize vuracağız.
Oğlum barışçıl olsa hayvan zombiler bizi saldırmazdı.
Evet. Ne güzel işte. Yaratıcılıktayız gibi. Değil mi arkadaşlar?
Olha só minha ponto treta, tu nunca prestou atenção.
Arkadaşlar şeyi almışım.
Olha o bico do fuzil, vai tomar só rajadão.
Lan fotoğraf çektim.
Vai, toma, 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 vai, toma, rajadão.
Ben de çektim.
Aferin. Neyle fotoğraf çekiyorsun? Hangi?
Green Secret diye bir şey. Ekran fotoğrafı almak.
Evet. Ekran görüntüsü alma Türkçesi.
Ben seninkini alıyordum ya. Dün. Ortada yaptım.
Bekle ben bir tane
Ben 16 tane kasmaya çalışıyorum.
ben kastım bile.
Harbi mi?
Aha bitti.
Bütün ağacı sömürdük ki. Sen bu arada fidan da al.
Evet.
Evimizi
64 tane tam. Oğlum buralara yakın yapalım evimizi ya.
buraya yapak direkt.
Tamam ben buraları açıyorum.
Ha olsun.
Bu sefer küçücük yapacağım Çağdaş. Evime. Ne yapıyorsun oğlum? Oha. Oha, bir sürü tohum oldu.
Bir sürü buğday tohumumuz oldu da. Bu arada bunları şöyle kırmak çok güzel değil mi ya?
Aa, bir sürü oldu.
Kış için arasak çıkmıyor, şimdi çıkıyor.
Değil mi?
Harbi ya. Tamam.
Aa, çubuk düşmüş.
Çağ sen buraları yap. Ben evimi yapmaya devam edeceğim. Ben evimi yapacağım, tamam mı?
Ha, tamam.
Küçücük ya. Sonra da büyütürüm.
Arkadaşlar görüyor musunuz ne kadar güzel yapıyoruz. O sırada evi patladı. Pardon, evi yakan sen.
Bir de utanmadan söylüyor ya. Oğlum ben neden ilk başta çalışma masası yapmadım?
Ama oğlum biz bir şey demeyi unuttuk. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar bu seri tabii ki de Çağrı'nın kanalında da yayınlanacak.
Arada sırada. Çünkü şu an ben bilgisayardan oynuyorum arkadaşlar.
Bu.
Aranızda kalsın. Ama pardon, bilgisayardan demeyeyim, televizyondan oynuyorum.
Arabi bilgisayardan değil.
Belki yapamayabilirim. Yani deneyeceğiz çağına. Yapabilirsek her zaman atarım. Yani. O da müsait olduğum zaman.
Her zaman değil tabii ki de.
Yani bayağıdır video atmıyorum, bunu bilenler var. Geçen bir video attım. Vlog. Onu izleyenler izlesin. İzlemeyenler pardon. İzleyenler izlesin ne alaka?
<laughs> Oğlum bence ilk başta koyun mu kesseydik ya?
Ya acıktın mı?
Hayır. Yatak.
Keseriz. Bir günü atlatak.
He, hava kararmaya başladı mı lan? Bir havaya baksana.
Yo, daha var. Ben sana komutları aç demedim mi?
Hayır Çağdaş, server boşa gidecek.
Yaratıcılığa geçeceğiz ki.
Ben sana
Arkadaşlar aranızda kalsın destekle.
duyuyorum Çağdaş, yanındayım.
<laughs> Neyse zaten video izleyince duyacağım. Neyse şaka yapıyorum.
Dur lan, yanlış yere koydum.
Dediği gibi Survivor'ın anlamı kalmaz.
Hala video devam ediyor mu lan? Lan eskiden devam etmiyordu.
O arkadaşlar şu şey yapmak çok güzel valla. Siz de burada olsanız oh, ne güzel. Akşam oldu, ben evimi yapmıyorum, çalılıkları kırıyorum. Çağan, bir geceliğin senin evinde kalabilir miyim? Sana yardım etsem.
Kölelik mi diyor?
Ne?
Kölelik mi? Kölelik yap. Yerleri kaz. Evimde kalma için ödül. Ödülü ne? Benim evimde kalabilirsin, tamam mı? Evimi yapmaya devam et. Oğlum onu kazmadın mı sen?
Tamam başla.
Benim şey onlardan yok. Biraz bana at. At bana.
Abi benim de zaten az.
Ver sen bana bir at. Zombiler geliyor ha. Bana at yapayım hadi. Hadi. At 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 at.
Ben burada korunmazlık.
Oğlum 3 tane ne lan?
Bu bitmiş ya. Ben şuradan biraz daha kazıyorum.
Bitti ki.
Tamam kaz.
Anneciğim zombi geliyor. Çağır arkamdan.
Çağdaş canım çok az.
Kaç. Çağır iskelet. Arkanda.
4,5 kalbim var. Yok 5,5 kalbim var.
Kaç. Hemen bir tane balta yapıyorum. Sana yalan söyledim. Benim odunum var bir sürü.
Başkan ben olacağım bu arada.
Daha başka seçimleri var. Ne? Ben olacağım.
Aha. Galiba mıçtım.
Anneciğim burada. Ben hemen balta yapıyorum. Çık önümden.
Lan yap o zaman.
Gir.
Gel lan örümcek.
Koy.
Tamam öldürdüm, hiç sıkıntı yok.
Helal.
Hiç sıkıntı.
Arkadaşlar şu anda bir like atın. O kadar öldürdü ya.
<laughs> Bak kafana sopayı getiririm dermişim.
Bana mı?
Hayır.
Kime?
Sana.
Bana mı diyor? Adamın dediğine bak. Hayır diyor.
İskelet. Sıçtım galiba.
Ben bir kırmızı bir sarı yaptım. Lan.
Aa!
Aa, ölüyorum aga. Baltayı kafana geçireceğim. Gel lan buraya. Vuramadım. Mallık etmişim. Neyse. Geliyorum.
Öldürdüm. Bir like isterim arkadaşlar. Bir like'ı çok görmeyin ya.
Niye seni öldürüyorum?
<clears throat> Sanki sadece like tuşuna basın.
Öldüremiyorum.
Bu kadar arkadaşlar.
Yani.
Like atarsanız biz ailecek çok mutlu oluyoruz arkadaşlar. Sadece o like tuşuna bassanız benim için yeter arkadaşlar.
Evet arkadaşlar benim için de. Açıklamaya benim kanalımı koy.
Sadece ikinci kanalını koyabiliyorum.
Doğru. Arkadaşlar bu arada bende bir sıkıntı var. Sadece ikinci kanalımı koyabiliyoruz. O yüzden gireceksiniz, yazacaksınız.
O yüzden değil, o yüzden.
Baba Leon 02 bu kadar.
Oo, Çağan baba öldü. Gel lan buraya. Öldüreceğim lan seni.
Helal be Çağdaş.
Bir like'ınızı alırım. İki kalbim var. Zaten zombi eti yiyebilirim önce. Ama yemeyeceğim. Ya zombi geliyor. O sende. Ölmeden. Kazma. Helal.
Yapılarım çok güzel olur benim. En sonki serimizde çok güzel belediye binası yapmıştım ben.
Nara.
Sıçtım galiba.
Niye?
Oğlum şu anda çok kötü şeyler. Oğlum gel. Yerin altında saklanalım. Gel bu gece yerin altında saklanalım.
Üstümüzü kapat. Ana taşları yaptım.
Evet. Hayır bu kadar yeter. Bu kadar yeter.
Ben taşı alacağım. Lan taş ver. Benim taşlarımı almış.
Dur canım çok az.
Vurursam ölüyor musun? Değil mi?
Hayır yapma. Aldım ki taşını vermeyeceğim.
Ver.
Şu anda zombilerle savaşıyorum.
Koş. Koş direkt geriye atla.
Örümcek. 3 tane örümcek peşimde.
Geliyorum.
Geliyorum, geldim be. Geldim geldim.
Lan.
Yapma yapma.
Ya odunlarımı da hep sen alıyorsun.
Ya boş ver.
Ver.
Canım çok az oğlum.
İki odunumu ver.
Çıkarım yemin ederim.
Etrafımı göremiyorum.
Allah Allah, neden acaba?
Aa Çağan buradasın. Çağan lütfen gel.
Çay üstünü. Öldüm. Çay bu arkadaşlık adası değil mi?
Çağan sen yukarıya taş mı koydun?
Evet. Kır.
La gelsene gerizekalı.
Geliyor. Ben öldürdüm. Aa, vuruyor. <laughs> Kim vuruyor? İskelet kardeş, yürü git. Ya iskelet geliyor. Anne!
Kır, kır şunu.
Çık. Sen savaş bunlarla. Gel. Kapat üstü. Üstü kapat.
Ya Çağdaş mal.
Aa, iskelet de bakıyor.
Çağ yukarı çık. Artık gece de oldu. Ben savaşıyorum. 2 saattir çıkmıyorsun mal. Neden yerin altına komple iniyorsun?
Bilerek.
Malsın. Maden mi buldun lan?
Maden buldum.
Geliyorum.
Çakmakla, aman çakmak demişim. Ne çakmak? Acil kömür bulmamız lazım.
Kolundan yemişsin.
Kömür bul.
Burada bir şey yok.
Kömür bulmak lazım biraz.
Yukarı çık Çağdaş.
Dur ha. Kaldım.
Kır.
Önümü göremiyorum ya.
Bağırma dedim.
Ha gel.
Çağdaş ben sana ne dedim?
Ha. Tamam.
3 3 2 1 3 2 1 3 2 Çağdaş 2 1 3 2 1 3 2 1 3 2 1 3 2 1 3 2 1.
3
Tamam.
3 2 gerek yok. Tamam, evi yapalım. Ben evimi yapacağım, hadi bay. Odunlarımı verme, taşlarımı.
Taşları kapattım orayı.
İki tane odun değil.
5 tane vardı orada.
Neyse oğlum nereye gidiyorsun? Evim burada.
Biliyorum, bana vurmaya gelecektin biliyordum. Bana vurmaya gelecektin değil mi?
<laughs>
Sen canım çok az bak. Kafanı kırarım şu kazmayı.
Tamam tamam.
Kontrol edemiyorum. Kontrol edemiyorum kendimi.
Niye?
Mal olduğun için.
<laughs> Arkadaşlar gördünüz mü nasıl geçirdim? Hadi ben kaçar. Ha, iskelet var. Aa!
Ne kadar var burada? Burada bir ekmeğimiz var.
Civ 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 civ.
Ekmeğimiz varmış. Ve
Anne.
Çağ neredesin?
Gelme.
Tamam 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 tamam. Lan vurma. Bak vurma. Allah Allah Allah. Büyücü var. Kimi öldürdün lan? Büyücüyü öldürdün mü? Vuramadım. Vuramadım. Öl öl.
Sen ne yapıyorsun lan burada? Mal.
Aa, vuramıyorum. Aa, bana zayıflık verdi.
Zayıflık.
Leon cadı tarafından büyü kullanarak öldürüldü.
Hayır. Süt içmem lazım. Süt içmem lazım.
Kim yok.
Hayır.
Neyse büyücüye bulaşmayacaktık.
Partikülleri atıyorum tamam mı Çağlar? Kapatıyorum partikülleri.
İşlemez lan bana o verdiğin ilaç. Bunun sonsuz canı vardır. Kimse bunu yenemez. Anladın mı?
Yo, ben yeniyorum. Neredesin ki sen? Denizde misiniz?
Neyse bulaşma. Gel Creeper, gel gel gel. Ya oğlum cadıya götürecektim. Şu an acil bir Creeper bul ve cadıya götür. Çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Aha çıktı. Tekte çakmak taşı.
Aynen tekte. Gördüm ben seni.
Arkana bak. Oradan geliyorum. Beni öldürdü bu. Hain. Bu arada kostümüm niye gözükmüyor bende?
İkimiz de kostümümüz yok çünkü ikimizin. Ha, yoksa sende açık değil mi görüntü ayarları?
Tamam giriyorum.
Pelerin. Şapka açık. Sende var mı görüntü özelleştirme? Görüntü özelleştirme. Tamam açık, bekle. Arkadaşlar. Ha, siz
Arkadaşlar özür dileriz, sizi unutmuşuz valla.
tam ekran açık. Yaptım dikey. Şey.
Aa, ana eli değiştirebiliyormuşuz.
Evet, değiştirme.
Ben değiştirdim.
Çok kötü Çağdaş.
Deneyeceğim.
Bakayım sana. Ne, hangisiyle vuracaksın? Oha!
Soluna mı vuruyorum?
Evet, canına kadar. Yapma lan, yapma.
Daha fazla vuruyorum bu arada, değil mi?
Yo. Evet. Tamam. Yürü git, vallahi öldürürüm seni.
Gel oğlum ana eli şey yapalım.
Hayır hayır.
Daha iyi yumruklar atabiliyormuşuz. Senin üzerinde denedik ya. Bak şöyle.
Ya hala yarım kalp. Sadece kritik attığın için daha fazla.
Yarım kalbin mi var sadece?
Evet. Tamam tamam. Hayır hayır Çağdaş bak. Yemin ederim atarım seni.
Ölmedin. <laughs> Atma atma lütfen.
At.
Arkadaşlar atarsa gay oluyormuş.
Hayır.
Tamam tamam tamam, bir daha yapmayacağım.
Arkadaşlar yapıyor mu?
Arkadaşlar yapıyor mu vallahi söyleyin bana. Onu içinden geçeyim.
Çık.
Sen çık. Sen niye çıkıyorsun?
Da.
Ya vurma.
Atıyorum sana.
Tamam tamam. Ya. Ya arkadaşlar ya.
Dermişim. Şaka şaka. Ben de çıktım oyundan.
Oyundan mı çıktın direkt?
Aha. <laughs> Kandırdım. Neyse evi bitirelim de video bitsin ya.
Evet arkadaşlar, yarın ikinci bölüm geliyor.
Adı Çağdaş'ın.
Belki yarın ikinci bölümü ben atarım. Olmazsa Çağan atar arkadaşlar. Yani değil mi?
Evet. Heh, geldim.
Hadi.
Oğlum hiç tahtam yok şu anda.
Hadi yere paylaş.
Sen bana balta ver. Balta ver ha.
Baltam yok ki. Kırıldı hepsi. Büyücünün orada kırıldı. Hepsi büyücünün yüzünden kırıldı zaten.
<laughs> Benim de kürek ve kazma.
Arkadaşlar valla gördünüz zaten. Büyücü hepsini kırdı. Zayıflık attı, yok bilmem ne zehir attı. Zehirin etkisi de bir türlü geçmedi. Ana eli değiştireceğim.
Değişik görünüyor değil mi? Çok kötü ya.
Bir de daha uzun gibi gözüküyor. Ha? Ha? Nasıl ben böyle olur zaten. Neyse.
Çağdaş yapma.
Sağ ol kanka, odunlarını verdim.
Çağdaş onları bana ver.
Ya 2 tane aldım sadece.
İkisinden de kaç tane çıkıyor haberin var mı?
Kaç?
8 tane çıkıyor.
Tamam. Çok fazla değil mi?
Aynen.
İyi al.
Sağ ol baba.
Kullanma. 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 Benim. Ya vurma.
Ha senin miydi? İkimizin olsun. E benim de yerimde neden var?
Ay. Ben şimdi koymuştum. De. Çubuk yapacağım.
9 tane çubuğum oldu. Bir tane daha yapayım. Tamam, 13 tane yeter. Bir balta yapacağım.
Burada kalsın, sonra kullanırız.
Şöyle. Hep de bir tane fazladan kalıyor ya.
Hadi.
Şimdik. Buradan böyle, bu da böyle. Bunu da çıkarttım mı kılıç. Şimdi koy buraya.
Neyse arkadaşlar. Ben evimi yapıp hemen geliyorum.
Bugünlük geliyorum.
Evet arkadaşlar. Geri geldik.
Arkadaşlar evimiz şimdilik yan yana oldu. Bilerekten.
Evet şöyle. Yaptık da çatıyı kapatamadık arkadaşlar.
Bu
Neyse arkadaşlar. Bu tarz videolar için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
ve benim kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Oh.
Görüşürüz. Bay bay.
Ve Geronimo.
Benim için de bay bay.
Eu vou chorar uma luva conta sombra, vou viver a minha vida da